Evet, iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç şarkı yarışmamıza hoş geldiniz. Biz, biz bu şarkı yarışmasını çocuklarınız şarkı öğrensin ve sergilesin diye kurduk. iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dörde kadar senelerimiz var. Sonra dördüncü sınıfımıza yani Sayyom okuluna geçiyorsunuz. Şimdi öğrencimizi şarkı yarışmasına davet ediyoruz. Ve güzelce ne izlemeye vaat ediyoruz. Let us to fire singing along to yeah. Evet, şarkı birinci yarışmacımız on üzerinden kaç alıyor? dokuz. dokuz alıyor gerçekten. Şimdi ikinci yarışmamıza geliyorum. Bu on üzerinden bir. Yorin se yo ki ya fa yo da tamata. Bu da on üzerinden bir. Kazananlar oluyor. Yaşasın, yaşasın, kazandım. Ay yanlış şey.